on bir yıllık sır cinayet çözüldü. Hüseyin Okumuşoğlu cinayeti.
Hüseyin Okumuşoğlu, kırk yaşında Kırıkkale'nin Yahçıyan ilçesinde eşi Fatoş Okumuşoğlu, beş ve on dört yaşlarındaki iki çocuğu ile birlikte hayatını devam ettiren bir devlet memuruydu. yirmi sekiz Ağustos iki bin on dört günü sabah saat sekiz sıralarında işi gereği İstanbul'da yapılacak olan bir seminere katılmak amacıyla evinden ayrılmış ve bir daha kendisini gören olmamıştı. Hüseyin ile eşi Fatoş Hanım arasındaki bağlantı bir Eylül gününe kadar sürmüş, ancak bir süre sonra kendisinden bir daha haber alamamışlardı. Hüseyin'in ailesi onun iş gereği bir seminere katılacağını düşünürken asıl gerçek Hüseyin'e ulaşılamamasının ardından ortaya çıkacaktı. Hüseyin ortadan kaybolmuştu ve kimse nerede olduğunu bilmiyordu. Ailesi Hüseyin hakkında kayıp başvurusunda bulunmuş ve emniyet güçlerinin yürütmüş olduğu çalışmada yaşanan olayların tam anlamıyla ailenin bildiği gibi olmadığı ortaya çıkmıştı. Güvenlik güçlerinin yapmış olduğu araştırmada ailesinin seminer amacıyla İstanbul'da bulunduğunu bildiği Hüseyin Bey İstanbul'daydı. Ancak seminerde değildi ve aslında Hüseyin'in ailesine anlattığı gibi bir seminer bulunmuyordu. Ailesinin en son bir Eylül günü iletişime geçmiş olduğu Hüseyin Bey aslında bir Eylül günü ailesiyle yaşadığı şehirde bulunuyordu ve çalışmış olduğu kuruma gelmiş ve iş yerinde saat üç sıralarına kadar bulunmuş ve daha sonra izin alarak oradan ayrılmıştı. Bu noktadan sonra gelişen olaylar, yaşanan gerçeklerin ailenin bildiği gibi olmadığını ortaya çıkarmıştı. Hüseyin devlet görevlisiydi ve kendisine ulaşılamadığı ve nerede olduğu bilinmediği için resmi olarak yapmakla yükümlü olduğu işler aksaklığa uğruyordu. Bağlı olduğu kurum tarafından Hüseyin'in iş hakkı feshedilmiş ve yerine bir personel görevlendirilme kararı alınmıştı. Bu gelişme doğrultusunda Hüseyin gelmediği için özel eşyalarını teslim etmek amacıyla ailesiyle iletişime geçilmiş ve iş yerinde bulunan Hüseyin'e ait özel eşyalar Hüseyin'in babasına teslim edilmişti. Teslim edilen eşyalar arasında bulunan bir mektup ailenin dikkatini çekmişti. Bulunan mektup kaybolan Hüseyin tarafından bir Eylül tarihinde yazılmıştı ve yaşanan olayların nerelere varacağını gösterir nitelikteydi. Hüseyin yazmış olduğu mektupta Meliha Veske isimli bir kadından bahsetmişti. Belirtilene göre Meliha kahve falı bakan medyum bir kadındı. Meliha isimli kadın Hüseyin'e zaman içerisinde zengin ve makam sahibi birisi olacağını söylemiş, Hüseyin de buna inanmıştı. Burada önemli olan detay ise Hüseyin'in hayatı boyunca elde ettiği bütün birikiminin değerlenmesi amacıyla Meliha isimli kadına vermiş olduğunu ve Meliha isimli kadın ile görüşmek için oradan ayrılmış olduğunu yazmış olmasıydı.
Hüseyin'in kaybolması ve elde edilen bilgiler ile yaşanan olayın normal bir olay olmadığı anlaşılıyordu. Yapılan araştırmada Hüseyin'in İstanbul'da bulunan ve iletişime geçtiği bilinen arkadaşı Gökhan ile iletişime geçilmiş ve Hüseyin'in kaybolması hakkında bilgisine başvurulmuştu. Gökhan, Hüseyin'in seminer için gelmediğini, kendisine moral olması için kafasını dağıtmak amacıyla geldiğini anlatmıştı. Hüseyin'in moralinin bozuk olmasının sebebi ise yirmi dört Temmuz'da yaşanan olaydı. yirmi dört Temmuz iki bin on dört günü Hüseyin ve ailesinin yaşamış olduğu eve hırsız girmiş ve evde yangın çıkmıştı. Olayın yaşandığı gün Hüseyin evde tek başınaydı. Hüseyin Bey'in aile yakınlarının anlattıklarına göre yaşanan olay ile ilgili olarak Hüseyin kendilerine evde tek başınayken kapıya yüzünde peçe ve gözünde gözlük bulunan bir kadının yardım istemek için geldiğini ve kendisinin kapıyı açtığını, kadın ile konuştuktan bir süre sonra yardım amacıyla para vermek için evin içine yöneldiği esnada bilincini kaybederek baygınlık geçirmiş olduğunu, bir süre sonra kendisine geldiğinde evinin yatak odasında yatar vaziyette bulunduğunu ve kendisine geldiği esnada odanın yandığını, çıkan yangında kendisinin de ayağından yaralandığını, oda içerisinde eşine ait kıyafetlerin tutuşmuş olduğunu ve duvarda islerin olduğunu, odanın camlarını açarak evi havalandırmaya çalıştığını anlatmıştı. Hüseyin Bey bu olayın ardından polis merkezine giderek ifade vermiş, öğrenilen bilgiye göre ifadesinde ilk olarak yaşanan olayı ailesine anlattığı gibi görevli polis memurlarına anlatmış. Ancak daha sonra ifadesini değiştirerek evini kendisinin yanlışlıkla sigara içerken yaktığını söylemişti. Ancak Hüseyin'in sigara kullanmadığı ailesi ve iş arkadaşları tarafından biliniyordu. Yaşanan olayda asıl önemli olan ise evde bulunan o dönem ev alma amacıyla biriktirilen ve çevreden borçlanılarak bir araya getirilen yüz yirmi bin lirasının kayıp olmasıydı. Arkadaşı Gökhan'ın vermiş olduğu bilgiye göre Hüseyin yaşamış olduğu olaya kimseyi inandıramamış ve şüpheli duruma düşmüştü. Bu durum kendisini zor durumda bırakmış ve ailesiyle birlikte çevresine karşı yaşadığı durumu açıklayamadığı için üzülmüştü. Hüseyin, yaşanan olayın ardından hava değişikliği yapma bahanesiyle İstanbul'a gelmiş ve daha sonra geri dönmüştü. Hüseyin'in kaybolması, evin yanması, eve giren hırsız ile birlikte merak edilen diğer bir detay ise Hüseyin'in mektubunda belirttiği Meliha isimli kadının kim olduğuydu. Öğrenilene göre Meliha isimli şahıs, Hüseyin'in eşi Fatoş'un babası sarraf dükkanı işlettiği dönemde aileyle iletişim kurarak kendisini evliya olarak tanıtmış ve dini inançları sömürerek aileyi etkisi altına almıştı. Hüseyin de eşi ve ailesi aracılığı ile Meliha isimli kadın ile tanışmıştı.
Fatoş Hanım'ın anlattığına göre Meliha isimli kadın kendince keramet adı altında türlü düzenbazlıklar yaparak o dönem aileyi kandırmıştı. Anlatılana göre altınlar şekere, paralar kağıt parçalarına dönüşüyor. Yapılan düzenbazlıklar Meliha tarafından sanki bir kerametmiş gibi gösteriliyordu. Aileye ait eşyalar Meliha veya yakınları tarafından çalınıyor, eşyalarını kaybeden aile bireyleri Meliha isimli kadının kaybolan eşyaları bulabileceğine inanarak yardım istiyor. Meliha ise kendi kurmuş olduğu düzende eşyaları bulmuş gibi göstererek aile bireylerinin gözünü boyamaya devam ediyordu. Yaşanan olaylar neticesinde yazılan mektup sebebiyle bir Eylül gününden itibaren ulaşılamayan Hüseyin Bey'in bütün birikiminin Meliha isimli kadında olduğu, Meliha isimli kadın tarafından ileride makam ve daha fazla maddi güç sahibi olacağı şeklinde kandırıldığı, kaybolduğu günde Meliha isimli kadın ile görüşmeye gittiği yazılmıştı. Bütün şüpheli durumun ardından Meliha isimli kadın ile iletişime geçilmiş, Meliha ise kendisinin konu ile bir bağlantısı olmadığını savunmuştu. Hüseyin'in ailesi Meliha'dan şüphelenirken Meliha ve ailesi kapılarının önüne iki farklı mektup bırakıldığını iddia ederek bu mektupları polis merkezine teslim etmişti. Meliha ve ailesinin iddiasına göre olayın araştırılmasından sonra kapılarına sabah saatlerinde kimliği bilinmeyen bir kişi tarafından bırakılan mektuplar Hüseyin tarafından yazılmıştı. Yazılan mektuplardan birisi Hüseyin'in ağzından bir kadına yazılmış bir aşk mektubuydu. İkinci mektup ise bu iki mektubu oraya bıraktığı iddia edilen kişinin ağzından yazılmıştı. İkinci mektupta Hüseyin'in ailesinin Meliha ve ailesini hedef aldığı, Hüseyin'in eşi Fatoş'un kocasıyla ilgili önemli bilgileri yok ettiğini iddia eden bir mektuptu. Belirtilen bu bilgiler tutarsızlık gösteriyor ve Hüseyin Bey'in nerede olduğuna dair bir bilgiye ulaşılamıyordu. Araştırmalar yürütülürken Meliha isimli kadının kapısının önüne bırakıldığı belirtilen ve polise teslim edilen iki mektup ise kriminal incelemeye alınmış ve iki mektubun aynı kişi tarafından yazıldığı belirlenmişti. Ayrıca incelenen iki mektubun da bir Eylül gününden itibaren ulaşılamayan Hüseyin tarafından yazılmadığı anlaşılmıştı. Yani Hüseyin'in ortadan kaybolmasıyla bağlantılı olan kişi veya kişiler tarafından yazılan bu iki mektup araştırmayı etkileyerek hedef şaşırtmak için hazırlanmıştı. Hüseyin'in kaybıyla ilgili olarak yapılan araştırmada bir Eylül günü kaybolan Hüseyin Bey'e ait olduğu bilinen kredi kartıyla beş ve yedi Eylül günü araç kiralandığı belirlenmişti.
Yapılan araştırmada bir Eylül günü ailesinin İstanbul'da olduğunu düşündüğü Hüseyin Bey'in Ankara'da olduğu belirlenmişti. Hüseyin burada bir araç kiralamıştı ve iki Eylül gününde ise Hüseyin'in kullanmış olduğu cep telefonundan Ankara Keçiören'de bulunan bir taksi durağında görüşme yapıldığı, Hüseyin'in kullanmış olduğu cep telefonunun sinyalinin daha sonra iki Eylül günü Kırıkkale'de kesildiği belirlenmişti. Yapılan araştırmalarda Hüseyin Bey'in beş ve yedi Eylül günü araç kiralama şirketinde yapılan ödemelerin otomatik olarak gerçekleştiği belirlenmişti. Yani bir Eylül günü araç kiralayan Hüseyin Bey, iki Eylül günü ortadan kaybolmuş ve kiralanan araç geri getirilmeyince araç kiralama şirketi ödemeyi verilen kart bilgilerinden otomatik olarak gerçekleştirmişti. Hüseyin ortadan kaybolduktan bir süre sonra ise kiralanan araç Hüseyin'in evinin yakınında bir bölgede terk edilmiş halde bulunmuştu. Hüseyin'le ilgili bilgiye ulaşmak için yapılan kredi kartı ödeme takibinde kredi kartından Hüseyin kaybolmadan önce yirmi iki Temmuz günü on dört tane çeyrek altın alındığı tespit edilmişti ve bu altınlardan kimsenin haberi yoktu. Meliha isimli kadın aileyi yıllar boyunca etkisi altına alarak onlardan sayısızca altın almıştı. Bu sadece Hüseyin ile sınırlı değildi. Hüseyin'in kaybı ile ilgili yapılan araştırmada Hüseyin'in kredi kartı ile yapılan ödemeler ve en son cep telefonundan elde edilen sinyallere ait bilgiler dışında bir veriye ulaşılamamış ve bir daha Hüseyin'i gören veya duyan olmamıştı. Ülke gündemine düşen olay ise bundan tam on bir yıl sonra yaşanmıştı. Kırıkkale, Çalılıöz mahallesinde bulunan bir dairede gerçekleşmişti. Ev sahibi yurt dışında yaşayan bir vatandaştı. Evini on bir yıl önce kiralık olarak vermişti ve kiraladığı kişiden düzenli olarak kira alıyordu. Ancak üç Mayıs iki bin yirmi beş günü itibariyle kira ödemesi alamamış ve evi kiralayan kişiye de ulaşamamıştı. Ev sahibi yurt dışından Türkiye'ye gelerek gerekli işlemleri yapmayı planlamıştı. Türkiye'ye geldiğinde on bir yıldır kiralanan evinin faturalarının da kiranın aksadığı günden itibaren ödenmemiş olduğunu görmüştü ve tekrar evi kiraladığı şahsa ulaşmaya çalıştı. Kiracıya ait olduğunu bildiği ve iletişim kurduğu numarayı tekrar aradı ve bu arayışında kiracısına neden ulaşamadığını ve kira ödemesini neden alamadığını öğrenmişti. Ev sahibinin kiracısı on bir yıl önce Hüseyin Okumuşoğlu'nun kaybıyla ilgili olarak şüpheli konumuna düşen Meliha Veske'ydi. Meliha üç Mayıs günü hayatını kaybetmişti ve bu sebeple kira ödemesi yapılamamıştı. Ev sahibinin araması ile Meliha Veske isimli kadının kimsenin bilmediği ve on bir yıldır kiralık olarak tuttuğu ve düzenli olarak faturalarını ödediği bir evin olduğu ortaya çıkmıştı. Ortaya çıkan bilgiler herkesi şaşırtmıştı.
Ancak asıl kan donduran detay ise kiralanan evin içindeydi. Ev sahibi Çalılöz mahallesinde bulunan eve giderek evde bulunan eşyaları boşaltmak istemişti. Bunun için kendisine ait olan evin kapısını on altı Mayıs günü çilingiriyle açtırarak içeri girmişti. Meliha'nın kiralamış olduğu ev eski bir öğrenci eviydi. Eve giren ev sahibi ev içerisinde ağır bir koku ile karşılaşmıştı. Meliha hayatını kaybettikten sonra kimsenin evden haberi olmadığı için elektrik faturaları ödenmemiş ve evin içinde bulunan derin dondurucudaki şey evin içerisine kötü koku yayılmasına sebep olmuştu. Ev sahibi evin içinde bulunan derin dondurucunun kapağını açtığında ise kan donduran manzarayla karşı karşıya kalmıştı. Derin dondurucunun içerisinde kime ait olduğu bilinmeyen parçalanmış bir cansız beden bulunuyordu. Karşılaşılan kan donduran olayın ardından polis ekiplerine haber verilmiş ve görevli ekipler çalışmalara başlamıştı. Yapılan çalışma sonucunda ise kan donduran gerçek ortaya çıkmıştı. Derin dondurucunun içerisinde bulunan cansız bedenin on bir yıl önce ortadan kaybolan Hüseyin Oğuz'dan bahsedilmişti. Dondurucuda bulunan cansız beden on bir yıldır dondurulduğu için bozulmamış ve Hüseyin'in kardeşi tarafından teşhis edilmişti. Yapılan araştırmada ev içerisinde bulunan dondurucunun Meliha tarafından Hüseyin'in kaybolduğu günden bir gün sonra alındığı ve eve yerleştirildiği belirlenmişti. Yaşanan vahşet dolu olayda Meliha Veske'nin hayatını kaybetmesi gerçekleri ortaya çıkarmıştı. Hüseyin'in kaybının on bir yıl önce araştırıldığı dönemde Hüseyin'e ait cep telefonu sinyalinden elde edilen verilerde son sinyal alındığı yer olarak belirlenen sokak ve Meliha'nın kimsenin haberi olmadan kiralamış olduğu ve on bir yıldır kirasını ödediği evin bulunduğu sokak çok yakındı. Muhtemel olarak on bir yıl önce Hüseyin o eve gelmiş, yaşadığı vahşet dolu olay neticesinde hayatını kaybetmiş ve bir daha o evden çıkamamıştı. Ancak cevaplanması gereken çok fazla soru vardı. Hüseyin'in parçalanmış cansız bedeni üzerinde yapılan incelemede sırt bölgesinde birden fazla kesik izinin olduğu belirlenmişti. Hüseyin'e kişi veya kişiler tarafından arkadan saldırılmış ve kesici bir alet kullanılarak sırtından yaralanmıştı. Meliha Veske vahşet dolu olayı tek başına gerçekleştirebilir miydi? Meliha'ya kim yardım etmiş olabilirdi? Meliha'ya yardım eden kişiler, Meliha hayatını kaybettikten sonra eğer kiralanan evin giderleri ödenmezse gerçekleştirdikleri vahşet dolu olayın ortaya çıkacağını düşünmemiş miydi?
Bu soruların cevapları henüz belirlenemedi. Görevli polis ekipleri yapmış oldukları çalışmalarda Hüseyin Okumuşoğlu'nun hayatını kaybetmesiyle ilgisinin olabileceğini değerlendirdiği, Meliha Veske'nin ailesinden üç kişiyi ve yardım yataklık yapmış olabileceği veya yaşanan olayla ilgili bilgisinin olabileceğini değerlendirdiği bir kişiyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan dört kişi sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheliler çıkarıldıkları hakimlikçe adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. Yaşanan vahşet dolu olayda Hüseyin hayatını kaybetmişti. Ortaya çıkan bu olay, yaşanış ve ortaya çıkış şekli bakımından alışılagelmiş bir olay olmadığı için toplumda tepkiyle karşılanarak gündemde yer aldı. Ancak ne yazık ki din istismarcılarının sayısı gün geçtikçe artmaya devam ediyordu. Her mağduriyet hayat kaybıyla sonlanmasa da bazı olayların geri dönüşü olmuyordu.
Daha fazla video için kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.